Mehmet'im.
Bir çay içiriversin istersen.
Aşkım. Mehmet bana bak bir kuzum.
Ne de
Kuzum.
Ama bizim canımız var.
Yavrum benim bir tane.
Aşkım benim.
Mehmet. Bir tane. Benim zorluğum yok. En çok zorluğum bu. Biz mamayla beslenen bir şeyiz bak. Bana gelmiyorsun gitmiyorsun her şey diyorlar. Bizim her şeyimiz zorluk. Biz bu mamayla besleniyoruz. İki saatte bir enjektörden beslemem var. Şöyle tutalım.
Kaldırmama şey. Cennetimizin kapılarını.
Erken kaldırdım ya.
Engeli ne acaba?
Epilepsi. Yürüyemiyor, konuşamıyor. Her ihtiyacını kendim karşılıyorum.
Peki e, bir engelli annesi olarak nasıl zorluklar yaşıyorsunuz?
Yani biz her yakadan zorlanıyoruz. Eşten, dosttan, akrabadan, her şeyden. Biz haklarımızı istiyoruz.
Mesela ne gibi zorluklar çekiyorsunuz? Taşırken mi, yemek yedirirken mi?
Yemek yedirken de zorlanıyoruz. Hadi enjektörden bir beslenen çocuk. Her şeyi enjektörden vermek zorundayım. Püre edip vermek zorundayım. Engelli olup da kucağıma alıp endiriyordum, gezdiriyordum. Ama ben bir senedir üç kere ameliyat geçirdim, mide ameliyatı. Bir senedir çocuğum evde kapalı.
Kendi sağlık sorunlarınız var.
Kendi sağlık sorunlarım şimdi mide kanserinden şüpheleniyorlar. Yani bir daha ayın on biri gelse bir daha ameliyat geçireceğim dediler. Kendim de yiyip içemiyorum. Çocuğumla böyle geçiniyoruz.
E, peki aileden, çevreden e, zorluklar yaşıyoruz dediniz. E, nasıl zorluklar bunlar? Baskı mı görüyorsunuz yoksa sizi hor mu görüyorlar?
Hor görüyorlar.
Peki en çok en çok sizleri bu, bu mu üzüyor, bu mu yoruyor?
Yoruyor. Hem yoruyor hem de çok üzüyor, kırıyor. Ya ben çocuğumu yirmi iki senedir hiç kimseye muhtaç etmeden ihtiyacını karşıladım. Hiç kimse yanımda yoktu. Ama benim yanımda o yokken bana bu kelimeyi demeleri de benim gücüme gidiyor.
Yani aslında sizi e, engelli çocuklarınıza bakmak değil, toplumun size bakış açısı mı kırık?
Evet. Rabbim bize vermiş, bize bir armağan. Ben her zaman bu şeyim, memnunum. Allah'ın bana verdiği takdirde ben yirmi iki senedir çok memnunum Allah'tan. Çocuğumdan da razı şeyim. Allah razı olsun, çocuğumdan da memnunum. Çocuğum o kadar yeri geliyor acı çekiyor ki bana hissettirmiyor bile. Duyurmuyor. Kendi kendine çekiyor ama bize toplumda bize öyle garip bakmaları beni çok kırıyor.